Çatalı fena açılıyor. Belini sıkacak.
Sayın Genel Başkanım, STK'larda gençlerimiz daha Meclisimiz Gençlik Meclisi. Müsaadenizle o zaman. Evet, öncelikle Sayın Genel Başkanım, Antalya Büyükşehir Belediye'mizi ve Antalya ilimizi ziyaretinizden dolayı şahsım ve bütün çalışma arkadaşlarım ve hemşehrilerim adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Böylesi yoğun programınızda zaman ayırdığınız için. Aynı zamanda 9 Kasım'da yoğun bakımdan çıkmıştım. Yani birinci yaş günüm gibi oldu benim için. Çok teşekkür ediyorum. Yani hep iyi günümüzde, kötü günümüzde yanımızda oldunuz. Ailemiz adına da, hep Antalyalılar adına da teşekkür ediyorum. Ve sizlerin zat halinizin Antalya'dan beklentiniz, vatandaşlarımız en iyi hizmeti almaları yönündeydi. Biz de bütün ekip arkadaşlarımla, burada belediye başkanı arkadaşlarımla beraber, milletvekillerimizle, Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşlarımızla, ittifakın burada da aramızda meclis üyeleri var, belediye başkanı arkadaşlarımız var, muhtarlarımız var. Hep birlikte Antalya'mız için çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam ediyoruz. Ve bundan sonra da 913 mahallemizde ve Antalya'mızın her alanında, yerel kalkınmada tarımla ilgili, zaten turizmin de başkenti Antalya'mız, bir taraftan da ticaretin, işte organize sanayimiz ve serbest bölgemizde var. Burada da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Planlı, kurallı, kimlikli kent için Antalya'mızda en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bundan sonra da inşallah sizin de gelecekle ilgili söylemleriniz inşallah hep birlikte hem yerelden kalkınma anlamında hem de sosyal belediyecilik anlayışıyla Antalya'mıza gereğini yapacağız. Tekrar ziyaretiniz için teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim.
Burada dedi, en çok kim mutlu dedi. Dedim ki benim dedim, iki genel başkanım dedim, ortada aradayım dedim. Hayır dedi, bendim dedi. Sordum dedi Kemal Bey'e, genel başkan adayımız kim dedim dedi, Muhittin Böcek. Benimki de o zaman dedim dedi falan. O resmin öyle bir anısı var Sayın Genel Başkanım.
Bak, bir küçük şeyimiz var efendim. Ondan sonra
Tabii, tabii, tabii. Tabii, sağ olun.
sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim muhtarım. Evet.
Efendim sizleri öne alsak daha rahat olur.
Nereye?
Geri gidelim.
Şöyle alsak.
Geri. Aynen. Geri gidelim. Sayın Genel Başkanım.
Bir saniye İbrahim. Başkanım buradayız. Hemşehrilerimiz var. Aynen efendim.
Başkanım buradayız.
Evet.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bunu
Teşekkürler arkadaşlar.
Emin olun Sayın Başkan, sadece Antalyalılar değil, bütün Türkiye'de sizi sevenler sizin için dua ettiler. Bir an önce sağlığına kavuşsun, görevinin başına dönsün. Çünkü Antalyalılar sizi bekliyordu. Sağlığınıza kavuştunuz çok şükür. Antalya'ya hizmet veriyorsunuz. Başarılı bir hizmet veriyorsunuz. Biz de bundan çok memnunuz. Özellikle genel başkan olarak çok mutluyum. Belediye başkanlarımız, özellikle büyükşehir belediye başkanlarımız belli aralıklarla toplanıyorlar. Hem uygulama birliğini sağlamak açısından hem verilen hizmetin kalitesini artırmak açısından güzel hizmetler yapıyorsunuz, halka sunuyorsunuz. Antalya'da memnun, Antalyalılar da memnun. Tabii Antalya'nın bir özelliği daha var. Antalya sadece Türkiye'nin değil, dünyanın göz bebeği. Önemli bir turizm merkezi, önemli bir tarım merkezi, önemli bir arkeolojik diyelim, tarihi eserlerin olduğu,
Antik kentimiz çok efendim.
bir merkez. Dolayısıyla böyle bir merkezde Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmak da güzel bir şey. Verilen her hizmetin karşılığını şu veya bu şekilde alıyorsunuz. Dolayısıyla çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Bundan sonra da yine büyük bir uyum içinde, o da çok önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımızın başkanlığında diğer belediyelerle zaman zaman bir araya geldiğiniz, ortak sorunlara, ortak çözümler üretmeniz konusunda da sizin öncülük yapmanız son derece değerli. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sağ olun Sayın Genel Başkanım. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Yeniden aramızda olmanız, bu süreci çok güzel bir şekilde atlatabilmemiz, hepimizin dualarıyla bu süreci aşabilmemiz için aşağıda seçim sürecinde görev yapmış olan bütün kadın arkadaşlarımız sizlerin selamlamasını bekliyorlar ve onların size bir armağanı var. Nazar değmesin bundan sonraki süreçte. Sayın Genel Başkanım, sizden rica ediyorum.
Ben mi takacağım?
Bu süreçte evet lütfen
Efendim bize doğru dönebilirsek.
Nazar boncuğu arıyordum ben de efendim zaten.
başkanımıza evet.
Direkt önümüze giriyoruz.
Sayın Başkanım bize doğru dönebilirsiniz.
Şöyle söylersiniz. Biraz bu tarafa dönebilirsiniz. Şöyle ben yardımcı olayım.
Öyle mi?
Ben açayım, yardımcı olayım başkanım.
Şöyle.
Evet, o.
Başkan taktıktan sonra zor açılır.
Sağ olun efendim.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, biz de
Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım bu tarafa.
Tamam. Şunu bir takayım önce.
Aşağıda bütün arkadaşlarımız
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
bekliyorlar.
Çok sağ olun.
Selamlarsanız çıkarken çok sevinirim.
Tamam. Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım. Başkanım buradayız. Bir fotoğraf alacağım. Evet, son fotoğraf. Teşekkürler.
Meral Hanım.